Selamünaleyküm dostlar. Yine harika bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Ova Traktör, Şanlıurfa Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri hem inceleyeceğiz hem de traktör fiyatları hakkında bilgi sahibi olacağız. Piyasa ne durumda, hangi traktör ne kadar fiyattan gidiyor, hepsini bu videoda göreceğiz. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyerek traktör fiyatlarını incelemeye başlıyoruz. İncelediğim ilk traktör Massey Ferguson iki yüz elli beş T turbo traktörden bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan beş model. Gerçekten güzel bir traktör. Traktörde, e, hidrolik direksiyon var. Hatasız, boyasız görüldüğü gibi. Bu traktörün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Tek el kullanıldı. Yani ilk sahibinden, e, satılan bir traktör. bin dokuz yüz doksan beş model olmasına rağmen bu traktörün çalışma saati sadece ve sadece iki bin yedi yüz saatte. Gerçekten de doksan beş model olmasına rağmen Massey Ferguson iki yüz elli beş T traktör. Hidrolik tra-, direksiyon olduğunu söylediğimiz traktörde elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bir traktörden bahsediyoruz. Lastiklerini incelediğimde bu traktörün ön lastik yüzde doksan seviyelerinde. Traktörün arka lastikleri de yine aynı şekilde yüzde doksan seviyelerinde bir traktör. Birinci sınıf dört lastikte sıfır ayarında diye de zaten belirtilmiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı dört yüz on beş bin T L. Hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör New Holland T T elli beş B bahçe tipi traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki bin yirmi bir model olmasına rağmen sıfır bir traktör. Çünkü çalışma saati sadece sadece sıfır saatte. Dijital ekran var bu traktörde ve belirtmiş olduğum traktör dediğimiz gibi tamamen sıfır bir traktör satışa çıkartılmış. Arkadaşlar bu traktörde elli beş beygirlik üç silindirli turbo intercooler motor var. iki nokta dört, iki nokta dokuz silindirlik bir motor hacmine sahip ve traktörün, e, yakıt ta-, deposu kapasitesi ise altmış dört litrelik bir de yakıt deposu tankına sahip. Ayrıca bu traktör özelliğinde belirtmiş olduğum gibi, e, dijital gösterge mevcut. Bu traktörde çalışma saati sadece sıfır olduğunu söyledik. Lastikler yüzde yüz tamamen yeni. Anlatacak bir şey yok çünkü tamamen yeni bir traktörden bahsediyoruz. E, T M R, T T elli beş T M R krediye uygun ve sıfır saatte olduğu satıcısı tarafından belirtilmiş bu traktör. Arkadaşlar sıfır bir ama iki bin yirmi bir model New Holland T T elli beş B almak istiyorsanız traktörün satışa çıkartılan fiyatı yedi yüz on bin T L arkadaşlar.
Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Erkunt Nimet yetmiş M traktör. M harfi nereden geliyor? Meyveci serisinden geldiği için M serisinden bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör iki bin on dokuz model bir traktörden bahsediyoruz. dört çekerli bir traktör. Bu traktörlerde altmış sekiz beygirlik iki bin iki yüz devir dakikada çalışan bir motora sahip bahçe tipi bir traktör. on altı ileri sekiz geri vites var bu traktörlerde ve bilindiği üzere Erkunt traktörlerde Perkins'in bin yüz üç traktörü motoru kullanılmış bu traktörlerde. Şimdi gelelim bu traktörün özelindeki özelliklere. Arkadaşlar, bu traktör iki bin on dokuz model olmasına rağmen sadece ve sadece altı yüz kırk çalışma saatinde, yani sadece altı yüz kırk saat çalışmış bu traktör. Bir diğer özelliği ise dijital ekran var. Bu traktörde hatasız ve boyasız görüldüğü gibi zaten iki bin on dokuz model ve çok da iyi duran bir traktörden bahsediyoruz ve traktör tek elden kullanılmış. Yani ikinci, bu traktörü alacak kişi ikinci sahibi olacak bu traktörün. Ayrıca bu traktörün lastik durumlarını da inceleyelim hızlıca. Ön lastik yüzde altmış seviyelerinde bu traktörün, arka lastik ise yüzde yetmiş seviyelerinde. iki bin on dokuz model olduğunu söyledik. altı yüz kırk saatte olduğunu söyledik özellikle. Erkunt Nimet iki bin on dokuz model traktörün satışa çıkartılan fiyatı yedi yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson iki bin altı yüz on beş G E traktör ya da Massey Ferguson yirmi altı on beş G E. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktörün satış modeli iki bin yirmi model, sıfır ayarında bir traktörden inceliyoruz. Görüldüğü gibi traktörün hatası vesairesi yok. Ayrıca boyasız. Yani ne demek bu? Orijinal boyası üzerinde görmüş olduğunuz traktörün tek el kullanılmış ve traktör krediye uygun olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar, bu traktörün iki bin yirmi model olduğunu söyledim ve bu traktör bin altı yüz çalışma saatinde, görmüş olduğunuz traktör bin altı yüz çalışma saatinde. Traktörün diğer özelliklerine geldiğimizde bu traktörde elli beygirlik bir motor gücüne sahip. elli beygirlik bir motor var. sekiz ileri iki geri vites var. Ayrıca bu traktörün kaldırma kapasitesinden de bahsetmek istiyorum. iki bin kilo, yani iki ton kaldırma kapasitesi mevcut Massey Ferguson yirmi altı on beş G E traktörlerde. Traktörün lastiklerini inceleyelim. Şimdi de ön lastik yüzde seksen seviyesinde. Traktörün arka lastiği de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyelerinde. bin altı yüz çalışma saatinde olduğunu söyledik. dört çeker, dört çekişli bir traktörden bahsediyoruz. Bahçe tipi bir traktör görüldüğü üzere.
Traktörün orijinal lastikleri üzerinde hiç değişmemiş, fabrikadan çıkış lastikleri kullanılmış ve yüzde seksen olduğunu da belirttik. Arkadaşlar bir Massey Ferguson yirmi altı on beş satın almak istiyorsunuz. Bahçe tipi bir traktör ol-, olmasını istiyorsunuz ve sıfır ayarında bir traktör olmasını istiyorsanız karşınızda Massey Ferguson iki bin altı yüz on beş G E traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satışa çıkartılan fiyatı altı yüz on bin T L. Hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör New Holland T T elli beş B bahçe tipi traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki bin beş model. Ortadan vitesli versiyon bir traktörden bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz New Holland T T elli beş B traktör. Bu traktörde yirmi dörtlük jantlar var. Hatasız, boyasız, traktörün orijinal boyası üzerinde ve satışa hazır bir traktör görmüş olduğunuz traktör. iki bin beş model olduğunu söyledik bu traktörün. Çalışma saati net bizimle paylaşılamadığı için çalışma saati hakkında net bir bilgi sizinle paylaşamıyorum. Bu traktörde dokuz ileri dokuz geri vites var. iki çekişli üç silindirli bir traktörden bahsediyoruz. Şimdi de traktörün lastik durumlarını inceleyelim. Traktörün ön lastik yüzde altmış seviyelerinde bu traktörün, arka lastik ise yüzde altmış beş seviyelerinde bahçe tipi iki bin beş model T T elli beş B New Holland traktör. Bilinen bir traktör, yirmi dört jantlık traktörler olduğunu söyledik. Temiz, dost malı bir traktör olduğu da satıcısı tarafından özellikle belirtilmiş. Arkadaşlar iki bin beş model ortadan vitesli T T elli beş B New Holland traktör satışa çıkartılan fiyatı dört yüz kırk yedi bin beş yüz T L arkadaşlar. Erkunt traktörü ile fiyatları incelemeye devam ediyoruz. Sıradaki traktör Erkunt Servet seksen nokta dört M meyveci traktörden arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satışa çıkartılan modeli iki bin on dokuz model. Görmüş olduğunuz traktör Erkunt'un seksen nokta dört versiyonu. Arkadaşlar bu traktör iki bin on dokuz model ve çalışma saati bin beş yüz otuz saatte. Yani iki bin on dokuz model olmasına rağmen bin beş yüz otuz saat kullanılmış bir traktörden bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz traktör satışa hazır durumda, hatasız, boyasız, yani orijinal boyası üzerinde görmüş olduğunuz traktörün. Di-, di-, e, diğer özelliklerini de inceleyelim. Bu traktörün ön lastik yüzde altmış beş seviyelerinde görmüş olduğunuz bu traktörün arka lastik ise, e, daha da yeni durumda yüzde seksen seviyelerinde Erkunt Servet seksen nokta dört M meyveci bahçe tipi bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar Erkunt Servet seksen nokta dört M iki bin on dokuz model traktör satış fiyatı yedi yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Sıradaki traktör sıfır bir traktör New Holland T T elli beş B traktörden bahsediyorum arkadaşlar. Bu traktör iki bin yirmi iki model ve hiç kullanılmamış, tamamen sıfır bir traktör, sıfır çalışma saatinde görmüş olduğunuz traktör. Bu traktörde elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bir motor var. sekiz ileri iki geri vites var ve üç silindirli bir motor var. Sıfır olduğunu belirttik. O yüzden traktörün lastikleri ön ve arka lastik tamamen yüzde yüz seviyesinde bir traktör. Dijital ekran var bu traktörlerde ve tamamen sıfır. iki bin yirmi iki model sıfır bir T T elli beş B traktör arıyorsanız karşınızda görmüş olduğunuz traktör. Arkadaşlar bu traktörün satış fiyatı ise yedi yüz yirmi bin T L. Arkadaşlar videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkında, traktör fiyatları hakkındaki videomuzun içeriği hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Videoyu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.